Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu video bugün şanssız olduğunu düşünen ve gelecekte hayatının bir anda değişeceğini düşünen insanlar için. Ee, yapmak istedikleri şeyleri bir anda yapmaya başlayacaklarını düşünenler için. Aslında bu videoda e, o bir gün geleceğini düşündükleri günün neye benzediğini, o günün doğru olup olmadığını ve e, gerçekten gelip gelmeyeceğini konuşacağız. Bu bahsettiğim gelecek olduğu düşünülen gün, e, işte bir gün gelecek spor yapacağım. Bir gün gelecek daha sağlıklı olacağım. İşte kafamda yapmak istediğim bir şey var, bunu bir gün yapacağım. Hani böyle bugününden rahatsız olan insanlar ama pek bir şey yapmayanlar ve erteleyenler ya da bahane üretenler, hani bir anda o günün geldiğinde, o sabah uyandığında artık çok daha disiplinli, istediği şeyleri yapan, memnun olmadığı şeyleri değiştiren, daha güzel görünen, parası olan ya da işte iş kurmuş olan ya da işte yapmak istediği şey neyse onu yapmış olan, yapmaya başlayan, başlamış olacağı günü bekliyorlar aslında. Bugününden memnun olmayan ve gelecekte e, kaliteli bir hayat yaşayacağını düşünen insanların e, bugün için söylediği bazı sorunlar neler? Yani neden bugün değil de başka bir gün, gelecekteki bir gün diye sorduğunuzda neler söylenebilir? Para bir problem olarak e, gösterilebilir. Zamanım yok diyebilirler. Zamanım olsa yapacağım ama zamanım yok. Param olsa yapacağım ama param yok. E, işte çevrem yok, tanıdığım yok. E, ya da ne bileyim işte şu an için müsait değilim ya da şu an için benim için mümkün değil. Yani bir, bir şeylerle bunu, bugün yapamadığın şeyler için bahane uydurabilirsin tabii ki. Bahane uydurmazsanız zaten e, kendinizi sevmeyeceğinizden dolayı bir bahanelerle bir şekilde e, işte buna bir neden vermeniz lazım. Şimdi aslında ben bugün için söylenen şeylerin doğruluğuna bakacağım. E, param yok. Ben hayatımı değiştirmek istiyorum. Güzel şeyler yapmak istiyorum. Kaliteli günler geçirmek istiyorum. Dolu günler geçirmek istiyorum. En çok duyduğum budur. Dolu günlerimin dolu geçmesi beni tatmin edecek. E, para, para olmadığı için bunu yapamıyorum. Mesela para neyin önünde engel olabilir? Şöyle, kafanızda yüksek bir standardınız varsa ve spor yaparken sadece iyi bir spor salonunda e, güzel marka spor kıyafetleri giyerek ya da e, işte AirPods'la, Apple Watch'la spor yapabilirim gibi bir statünüz varsa para sizin için engel. Ama burada istediğiniz şey spor değil demek ki. Yani burada istediğiniz şey statü göstermek, story paylaşmak vesaire. Gerçekten spor yapmak istiyorsanız sokakta çıkıp koşabilirsiniz. Evde şınav çekebilirsiniz. Bulduğunuz herhangi bir ağırlıkla çalışabilirsiniz. Bunlar için paraya ihtiyacınız yok. Yani spor yapmak için eğer parayı bahane ediyorsanız hiçbir alakası yok. Siz kendi kendinize bahane üretiyorsunuz. Kendinizi kandırıyorsunuz demek oluyor. Ya da e, İşimi kurmak istiyorum. Bana para ödeyecekleri bir şeyler yapıp e, para kazanmak istiyorum. Bunun için paraya ihtiyacım var diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. E, bunu diğer videolarda da size anlatacağım. Şimdiden planladım ama para kazanmak için paraya ihtiyacınız yok. Para kazanacak yetenekleri öğrenmek için kesinlikle paraya ihtiyacınız yok. Hiçbir şeyiniz yokken, hiç paranız da yokken, bilginiz de yokken birkaç ay içinde para ödenebilecek hale gelip kendi işinizi kurabilirsiniz, para kazanabilirsiniz. Bunun hiç, parayla hiçbir alakası yok. Sağlıklı beslenmek, parayla hiçbir alakası yok. Yani e, sağlıksız besleniyorsanız ve bunu değiştireceğinizi düşünüyorsanız demek ki sağlıksız beslenebilecek kadar paranız var. O zaman bu parayı sağlıklı beslenmek için harcayabilirsiniz. Ya da arkadaşlıklar için. Arkadaşlık grubundan, çevrenizden gördüğünüz en büyük zararı hayır diyememekten görürsünüz. Parayla bunun hiçbir alakası yoktur. Daha fazla paranız olduğunda daha kaliteli insanlarla bir araya geleceksiniz diye bir şey yoktur. Daha fazla paranız olduğunda e, yanlış yapmaya da daha müsait olabilirsiniz çünkü paranız var. Yani para sizin için engel olmayacak ve eğer yanlış yapıyorsanız yanlış yapmaya devam edebileceksiniz. Daha da e, bunun için gücünüz olacak. O yüzden kaliteli çevreye sahip olmanın parayla hiçbir alakası yok. Bilgili olmak. Bir gün gelecek bilgili olacağım, dünyayı gezeceğim, işte çok karakterli olacağım, kültürlü olacağım, entelektüel olacağım. Bunun parayla hiçbir alakası yok. Bugün kitap okumaya başlamadıysan, bugün yapabildiğin kadar internetteki bloglardan, YouTube videolarından kendini geliştirmeye başlamadıysan, zamanını kendini geliştirmek için harcamıyorsan, paran olduğu zaman hiç harcayamazsın. Ya da paran otuz beş yaşında olduysa, otuz beş yaşında zengin olduysan o saatten sonra artık e, entelektüel olamayabilirsin. Tabii ki paran olduğunda gezersin, paran olduğunda bilgiye belki e, deneyim kazanarak daha e, ilk elden ulaşabilirsin. Bunlar güzel şeyler. Ama bugün paran yoksa, bugün paran yokken e, bilgi edinmeye başlamıyorsan sen zaten kendini yetiştiremiyorsun anlamına geliyor. Ve bu yüzden de paran olduğunda sadece gezebilirsin. Ama yine beklediğin insan olmayacaksın. Yani aslında limitleri çok yukarıda tutup, beklentileri çok yukarıda tutup, e, Instagram'da şurada burada gördüğünüz kadarıyla hayatı kaliteli yaşay- yaşayacağınızı düşünüyorsunuz ama hiçbir alakası yok. Aslında sağlıklı beslenmek ücretsiz. E, spor yapmak ücretsiz. Yani düzgün beslenebilirsin. Kalit-, e, paketli bir gıdaya hayır demek tamamen senin elinde. Bunun parayla hiçbir alakası yok, zamanla hiçbir alakası yok. E, spor yapmak dediğim gibi spor salonuna gidemiyor olabilirsin. Sokaklarda kendi vücut ağırlığın, ağırlığınla çalışırsın. Ya bugüne kadar hiç spor yapmadıysan her gün yatıp elli tane şınav çekmek seni bir hafta öncesinden, bir ay öncesinden çok daha sportif yapacak. Yani hiçbir şey yapmıyorsan beş sayfa kitap okuduğunda daha bilgili olacaksın. E, gidip En basitinden bir Photoshop öğrenip web siteleri için banner yaptığında para kazanacaksın. Ee, işte ne bileyim farklı şeyler yapıp aslında ne istiyorsan oraya böyle çok basit bir şekilde gidebilirsin. Yani spora gidiyorsun değil mi? Ya şöyle herhangi bir tişörtle spora gidebilirsin. Eğer bunu bahane ediyorsan senin derdin başka bir şey oluyor. O yüzden o beklediğiniz gün bir gün gelecek mi? Gelmeyecek. Mesela zamanını bahane ediyorsun. Hiç zamanım yok diye düşünüyorsun. Olabilir. Ne yapıyoruz? Bakın bir ne yapıyoruz diye kendimize bakalım. sekiz saat basit bir işte çalışıyoruz genelde. Tabii ki zorlu şartlarda da çalışanlar var. Ama büyük bir çoğunluğumuz bence basit şartlarda çalışıyoruz. Ve sekiz saat çalışıyoruz. sekiz saat sonunda da tabii ulaşım için kullandığımız cihazlar, e, iletişim için kullandığımız cihazlar, beslenmeye erişim, bilgiye erişim aşırı konforluyuz. Ve sekiz saatin sonunda eve geliyoruz. Zamanım yok diyoruz. E, param yok diyoruz. Bir şeyler yok diyoruz. Yani kusura bakmayın ama bunlar saçmalık. Yani bin beş yüzlü yıllarda işte Galile'yi ince, inceleyebilirsiniz mesela. E, ömrünün son dönemlerini e, hapiste tutsak bir şekilde geçirmiş. İşte ne olursa olsun sürekli e, işte ne bileyim belki okuldan atılmış, işte dövülmüş, işte kırbaçlanmış, sürgüne gönderilmiş, işte Dostoyevskiler vesaireler. Çok daha zor şartlarda elektriğin olmadığı, e, yemeğin olmadığı, bilgiye erişilmeyen, bilgili olduğun için ya da kitapları saklayarak okuduğun, işte bilgiye eriştiğin ve fikrini söylediğin için idam edildiğin gibi dönemler var. Bu dönemlerde insanlar bilim yapmışlar. Bu dönemlerde insanlar hala ismini söyleyeceğimiz farklılıkları, değişiklikleri yapmışlar. Onların hayatı zor. Bizim hayatımız zor değil. Onların hayatı zor olmasına rağmen işte kırbaçlanmış ama gitmiş işte atıyorum acılar içindeyken hala bilim düşünmüş. Hala kendini geliştirmeyi düşünmüş. Hala bir şeyler yapmaya çalışmış. Onun hayatı zor. O yapmasaydı niye yapmadın diye sormazdık. Ama siz yapmadığında niye yapmıyorsun diye sorarım. Siz de kendinize sormalısınız. sekiz saat masa başı çalışıp eve gidip yoruldum diyemezsiniz. Diyorsanız eğer kaliteli bir hayat yaşamak sizin hakkınız değil. Değil. Yani değil. Neden değil? Dünyanın bir düzeni vardır. Bu düzen içinde ee, yaptığınız şeylerin karşılığını alırsınız. Evet, insanlar için belki adalet yoktur ama doğanın bir adaleti vardır. Yani e, siz zararlı besleniyorsanız vücudunuzdan enerji bekleyemezsiniz. Kendinize e, faydalı değilsiniz, güzel bir çıktı olmaz. Kendinize ne girdiniz varsa beyninize ve vücudunuza onu çıktı olarak geri alırsınız. Yani siz hala hayatınızı değiştiremediyseniz bunun suçlusu sizsinizdir. Ve bunu bahanelere sığdırarak da devam ettiriyor olursunuz bu durumda. Eğer hayatınızdan tatmin değilseniz şu döngüyü takip etmenizi öneririm. Şimdi bir şeyden tatmin olmak, hayattan tatmin olmak için bir kere vücudunuzun, beyninizin çalışma mekanizmasını bilmeniz gerekiyor. Hayat bir oyun gibidir aslında. Ödüller vardır. Bu ödüller için bedel ödersiniz.
Bedel ödeyip e, kazandığınız şey sonucunda da ödülü yani tatminliği alırsınız. Hormon salgılanır vücudunuzda. Şimdi bu hormonları yapay salgılayan bazı maddeler vardır. E, onları sürekli tüketir, onlara bağımlı olursanız bu hormonları tembellikle o maddelerden hızlıca alırsınız. Ve bedel ödeyemezsiniz. Gitgide daha cesaretsiz, daha özgüvensiz, daha güçsüz bir insan olursunuz. Çünkü bedel ödeyerek doğal yollardan ödül almaya alışmadınız. Bu kısa yollardan maddeleri kullanarak almaya alıştınız. Ee, bu sadece uyuşturucu maddeler değil, oyun oynamak, sürekli bir şeyler seyretmek, e, ne bileyim işlerini başkasının görmesi gibi gibi şeyler de olabilir. Eğer bu maddelerden alıyorsanız dediğim gibi gitgide siz daha zayıf bir insan olursunuz. E, çünkü vücudunuzu bedel ödemekten uzaklaştırdınız. Eğer bunları yapıyorsanız lütfen yapmayın. Bunun yanında diğerlerini geçtikten sonra bu sistem nasıl işler? Sizin hayattan bir isteğiniz olması lazım. Total bir istekten, amaçtan bahsetmiyorum. Daha güzel görünmek, daha iyi bir vücudun olması, daha düzgün e, konuşmak, diksiyonunu düzeltmek, toplum içinde e, saygı görmek ya da e, ilişkilerinizi güçlendirmek, çevrenizi değiştirmek, daha bilgili olmak, para kazanmak, iş kurmak, taşınmak, seyahat etmek gibi gibi gibi. Sizin her şey için bir beklentiniz olması lazım. Hayattan bir şey istemeniz gerekiyor her konuda. Bir beklentinizin, bir varış noktanızın. Sonra bunlara ulaşmak için bedel ödemen lazım. Daha sağlıklı olmak istiyor musun? Spor yapacaksın. Ee, sağlıklı besleneceksin. Paketli gıdaya hayır diyeceksin. Paranı fast food'a değil, kendi evde yaptığın yemeklerini harcayacaksın. Spor salonuna gitmene gerek yok. Koşabilirsin, yüzebilirsin, tırmanış yapabilirsin, bisiklet kullanabilirsin. Vücut ağırlığında çalışabilirsin. Ne yaparsan yap. Spor yaptın. Artık daha iyisin, daha sağlıklı görünüyorsun. Giydiğin kıyafetler üzerine daha güzel oturuyor. Değil mi? Sana en çok yakışan saç modelini, sakal modelini buldun. Artık daha güzel görünüyorsun. Diksiyonunu düzeltmek için YouTube'dan videolar izledin. Eğitime gitmene gerek yok. Yapabildiğin kadarını yap. Devamı gelecek. Ama bir şeyler yapmaya başlaman lazım. İş kurmak için. Sana para ödeyecekleri bir yetenek edinmeye başladın. Hepsini yaptığında dünden daha iyi olduğun için e, tatminlik hormonlarını salgılamaya başlayacaksın. Ve ardından e, mesela bir spor salonuna gittiğinizde spora giderken spora gitmek zor gelir. Ama spora gittiğinizde tatmin olduğunuz için kendinizi çok daha iyi hissedersiniz. Yarın yine geleceğim dersiniz. Hayat budur aslında. Sağlıklı ilişkiler, sağlıklı vücut, sağlıklı beyin, bilgili, e, güzel bir görünüm, tatmin olacağın kadar senin için neyse bu. Ve e, aslında task tamamlamaktır. Yani sen bugün gün içinde ne kadar farklı konuya değindin, az ya da çok.
Bunlara değinirsen, yani biraz spor yaptım, biraz kitap okudum, arkadaşlarımla dolaştım, iş de yaptım, para da kazandım, para da harcadım. Ee, işte ne bileyim dünden farklı şunları yaptım, şunları öğrendim gibi. Veya gelecek için şunları hedefledim. Ya da işte on beş kilometre, yirmi kilometre insanlar niye koşuyor? Daha tatmin olmak için. Olay aslında budur. Her gününüzü ne kadar farklı e, konuyla ve maddeyle doldurursanız az ya da çok sizin için e, size iyi gelecek kadarıyla o kadar çok küçük küçük tatminlikler yaşarsınız. Ve aradan yıllar geçtiğinde ben hayatımda çok memnundum, memnun bir hayat yaşadım dersiniz. Çünkü tatminliklerle doludur. Ama siz bir günün geleceğini beklerseniz daha çok beklersiniz. Maalesef ki. O gün hiçbir zaman gelmez. Herkes için farklı yaşanıyor. Bu yüzden de ilmek ilmek, küçük küçük kendi hayatınızı kendinizin işlemesi gerekiyor. Küçük adımlar atarak, hiçbir şeyi bahane etmeyerek, yapmak istediğiniz şey için ne paraya ne de zamana ihtiyacınız olmadığını unutmayarak hayatınızı işlemenizi öneririm. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım videolardan da memnunsunuzdur. Farklı önerileriniz olursa da yorumlarda önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.